Merhaba arkadaşlar. Videomuzda son lolümüzü tanıtıyoruz. Hemen başlıyorum. Önce giysilerinden ve aksesuarından başlayacağım. Şöyle bir eteği var gördüğünüz üzere, fiyonklu. Şöyle bir üstü var burasında. Bir daire var. Ve bir tacı, unicorn tacı var. Bu lolümüzün diğer kısımlarını da açmak için sabırsızlanıyorum. Evet. Ve biberonu gördüğünüz üzere burası simli simli. Ve üzerinde pop yazıyor. Son olarak ayakkabılara geldik. Ve bu ayakkabılar da çok güzel. Böyle fosforlu fosforlu. İçleri böyle. Bir de şurada kıvrımları var. Son lolümüz de bitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzereyiz. Şimdi de lolümüzü göstereceğiz. Bu son artık. Evet, lolümüzün kendisi de burada. Kiro şeyleri var, eldivenleri var. Videomuz bitmiştir. Bir dahaki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.